Bugün Mısır çarşısından aldığım su semenderini tanıtacağım. Gayet zararsız bir hayvan. Şöyle biraz daha ekrana şey yapayım da. Yani gördüğünüz gibi elinize alabilirsiniz. Normalde bu kapta beslemeyeceğim. Şimdilik buraya koydum. Tamamen zararsız. Hem karada hem de suda yaşayan bir hayvan ama çoğunlukla suda yaşıyor. Karada yaşarsa kuruyup ölmesine sebep olabilir. Bu kırmızı karınlı Meksika su semenderi. Şöyle biraz daha şey yapayım da görünsün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu erkek, dişileri daha açık renkte oluyor. Gördüğünüz gibi çok da hızlı kaçıyor. Elimizi alırken çok bastırmamak gerekir, yoksa hayvana zarar verebiliriz. Şu kurumuş su pirelerini aldım. Su piresiyle besleniyor ama normal yem de verebilirsiniz. Yemeğe de bilir. Şu karaya koyalım. Karada nasıl hareket ediyormuş? Ha, karada gayet yavaş. Gördüğünüz gibi pek kıpırdamıyor. Beslediğiniz akvaryuma bir tane taş koysanız daha iyi olur. Ara sıra da karaya da çıkıp solunum yapıyor. Şunu alayım, suya koyayım da şey olmasın, kurumasın. Oo, gördüğünüz gibi şeyden çıkıyor, kutudan.